Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Sabahın 7.30'u. İnşallah sizlere bahçede çekim yapacağım. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Girişi yolda yapayım istediğim. Şöyle sepetimi taktım koluma. Görebiliyor musunuz? İnşallah bahçede görüşmek üzere. Allah! Kediciye bakar mısınız? Arabanın üstüne çıkmış. Evet arkadaşlar, bahçenin girişine geldim. Şöyle. Bunlar kelem fideleri. Büyüyorlar. Şöyle bahçenin girişi. Evet, kıl biberleri arkadaşlar. Şöyle. 6 gibi gelebilseydim arkadaşlar. Güneş doğmadan gelmek istedim ama yorgunluktan kalkıp gelemedim. Bunlar böyle kıl biberler. Şöyle yukarıdan aşağı göstereyim arkadaşlar. İşte bizim insanlarımız bahçeye böyle ekmek atmışlar arkadaşlar. Daha benim domatesler falan büyümedi. Şöyle biraz pazı var şuralarda. Bunlar daha önceki fasulyeler, artık kurumaya başladı arkadaşlar. Domateslerim de böyle büyümediler. Evet. Ay tüh, güneşe kalmasaydım iyiydi ama. Mısırımız canlar. <laughs> Mısır olmaya başladı. Bakar mısınız? Evet. İstanbul'un havasında pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Evet, güneşe kalmasaydım iyiydi arkadaşlar ama kalkamadım yorgunluktan. Akşam sulamıştım, biraz çamur. Evet. Buradaki mısırlarım da yeni büyüyor. Şöyle çiçekler var. Şöyle bamyalarım var. Bunlar da büyüyecek de biz de bamya yiyeceğiz arkadaşlar. Ama mısırlarım çok güzel.
Evet, yabani semizotu bunlar. Şimdi toplayacağım inşallah. Ben arkadaşlar semizotlarını şöyle şuralarından topluyorum. Tekrar bunlar büyüyor. Evet, bol bol da araba sesi geliyor. Böyle topluyorum. Bu şekil. Semizotunun yoğurtlusunu çok seviyoruz. Şimdi bunları böyle kırpıyorum ya, bunlar tekrar büyüyecekler. Bak burada da bamyam var dibinde. Bu bamyalar tabii ki büyürse. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar kendisi çıktı böyle. Ama öyle lezzetli ki arkadaşlar bu yabani semizotları çok güzel. Bir de çok bereketli oluyor. Semizotu çok bereketli oluyor arkadaşlar. Şu da yabaninin daha yabanisi herhalde. İşte ben böyle köklerinden çıkartmıyorum. Bunlar devamlı oluyor. Çok bereketli gerçekten semizotu. Böyle. 3 günde büyüyorlar arkadaşlar. Nasıl? Güzel topluyor muyum? Yollarda bile çıkmış, bastığın yerlerde bile çıkmış arkadaşlar. Çok taze körpecik. Bunları tekrar temizlemeye gerek yok. Yıkıyorum. Direkt güzelce doğrayıp yoğurtluyoruz. Çiğden. Daha sağlıklı çiğden hem. İşte arkadaşlar bahçede bir şey yok desem de işte bahçe bereketi bir şeyler bulunuyor böyle çok şükür.
Çiçeklerim bile var. Bakar mısınız? Çiçek bile diktim. Oo, canım. İşte böyle mısırlarım çok tatlış ama arkadaşlar. Oo. Ya nasıl böyle işte sabah geldi mi nasıl mutlu oluyorum. Sabah daha güzel oluyor bahçe. Her şey insana sanki gülücük saçıyor. Arkadaşlar bu semizotlarını şu an 3. kez kırpıyorum arkadaşlar. Daha kim bilir kaç kere kırpacağız. Çok bereketli oluyor. Yani gerçekten bahçe bereketi bir başka, hiçbir şey yok desem böyle işte semizotu var. Bir şey buluyorsun yani. Daha domates, biber, hiçbir şey toplamak nasip olmadı. Buralar çamur. Buralara sonra girerim. Çünkü akşam sulama yaptım ya arkadaşlar. İşte minicik minicik biberler. Bunlar büyürse yiyeceğiz. Büyümese yok. <laughs> Evet, patlıcanım. Şurada bir tanesi de çiçek açmış arkadaşlar. Gösterebiliyor muyum? Evet. Böyle patlıcanlarım da büyüyor. Çok şükür. Evet, şimdi arkadaşlar benim burada böyle bir kök, aslında ben 3 kök dikecektim. Tohumları kaybettim. Şöyle bir kök kabağım var. Bu 3 tane kabak oldu arkadaşlar. İkisi çürüdü. Akşam koparttım, üzüldüm. İkisi çürümüş. Bu böyle bir tane kabak var. Bunu acaba diyorum tohum bıraksam olur mu? Bilemiyorum. Tohum olur mu? Bunlar inşallah olur. 2 tane daha dökmüş. Bakalım olacak mı, çürüyecek mi? Ama şunun ikisi olmayacak belli. Kopartayım böyle. Uzamış gitmiş çünkü. Evet, üçüncü. 1, 2, 3.
Bilmiyorum, şunu tohum bıraksam olur mu? Bırakayım diyorum. Evet, yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tohum bundan olur mu? Evet, buradaki semizotlarını da diktim. Bunlar yabani değil. Bunları da toplayacağım böyle inşallah. Evet arkadaşlar, salatalıklarımı böyle bağladım ama daha çiçekte salatalığım yok. Küçükler daha. Buraya böyle böyle salatalık. Şuradaki semizotlarını da böyle yabani semizotu yeni diktim arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunları dışarıdan topladım, fideledim. Şunlar da gene kendileri çıktı. Şu semizotlarını yeni diktim böyle. Fideledim hep kendim buraya. Böyle. Bayağı bir semizotu diktim buraya böyle. Evet, bunlar hep salatalık böyle. Salata görmedim. Görsem gösterirdim size. Dökmemişler. Evet, semizotları bayağı bir diktim. Çıkacak, büyüyecek bunlar. Büyümeye başlamışlar. Arkadaşlar bunlar da fasulyelerim. Bunlar da oturak fasulyesi. Bunlar yeni büyüyenler. Oo, çok şükür dökmüş. Evet. Evet arkadaşlar. Erken gelebilseydim çok güzel çekecektim ama çok geç kaldım. Evet. Bunlar oturak fasulyesi arkadaşlar böyle. Diğerleri kurudu. Diğerlerinden bir kere toplamak nasip oldu. Bilmiyorum, bakalım bunlardan kaç kere toplayacağım. Çiçekteler. Bir tanecik de fasulyemizi de gördük çok şükür. <laughs> Oo maşallah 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 maşallah. Burada da var, aha burada da var, burada da var arkadaşlar. Evet. Annem, annem. Allah'ım. Evet, bir kenara bir yere de çiçeklerim var. Böyle bahçemi süsleyecek bunlar inşallah. Evet, sizinle birlikte gördüm bu fasulyeleri. Hepsinde yoktu, birkaç tanesinde var, çiçekteler inşallah. Şuraya da böyle bu suları doldurdum. Ara sıra bunlar gerekiyor.
Şuralarda da var böyle çiçeklerim. Evet arkadaşlar, buraya beri de böyle fasulyem var. Burada da var bir tane işte. İste iste iste. O iki tane. İki tane. Salatalık çiçeği. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar. Üzümüm de büyüyor bir salkım. İnsanlarımız görüyor musunuz? Oraya bir tane. Ah ah ah. Çok da ıslak. Şişeyi atmışlar arkadaşlar işte. Hadi bir tanecik salatalık göreyim sizde ya. Hadi ya. Hadi göstereyim arkadaşlara. Evet. Arkadaş ha değilmiş ya. Salatalık sandım. Bu göz görmemezlik de ne kadar kötü ya. Şuraya da bir tane kıvırcık düşmüş böyle kendiliğinden. Şimdi buraya girdim. Buradan çıkması. Bunu ayakkabılara giymeyeyim dedim. Hep terliklerime çamur sardı. Akşam sulamıştım. Evet, evet, bahçenin güzelliği böyle arkadaşlar. Ama salatalıklarım çok güzel büyüyor. Bilmiyorum, inşallah dökerler. İstanbul'un havasında böyle pek olmuyor her şey. Salatalık, fasulye. Çünkü hemen yol kenarı şöyle. Yol kenarı hep egzoz. Bunları hep böyle bağladım. Gene uzamışlar. Biraz daha bağlamam gerek tepelerinden. Şöyle üzümümü de şöyle ağaca beri sardıracağım şöyle arkadaşlar. Bağladım. İşte böyle.
Evet, bir tanecik de domates var burada. Yok, iki tane. <laughs> Domateslerim bilmiyorum olmayacak mı ya. Geçen sene şu aşağı tarafa yapmıştım, çok olmuştu. Evet, salatalıklarım bayağı çiçekli, inşallah olurlar. Bazı salatalık oluyor, bazı dökülüyor. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle boyu küçük ama mısır vermiş. Bakar mısınız? Şöyle inşallah semizotu toplayacağım biraz daha. Evet arkadaşlar, bayağı bir topladım ama toplamaya devam ediyorum. Böyle körpecik körpecik. Çünkü bunlar bir daha büyüyecekler. Çok bereketli arkadaşlar. Filizleniyor, büyüyor. Evet, herkes bildiği gibi omega 3 açısından çok zengin. Çok faydalı semizotu arkadaşlar. Bağırsakları da çalıştırıyor. Bağırsak tembelliği olanlar bol bol semizotu yesin. Hem faydalı, şifalı. Evet arkadaşlar. Bugünkü hasatımız semizotu. Allah bereket versin. Bu vardı, bunu topladım arkadaşlar. Allah tükenmez bereket versin. Şöyle bahçenin güzelliğini bir daha göstereyim sizlere. Mısırlarım çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunlar büyüyecek. Bakalım mısır olacak.
Evet, çekim yapmak için biraz daha erken gelmek gerekiyor bahçeye. 6 gibi. Onda yorgunluktan kalkamıyorum. Akşamları canlı yayın oluyor. Geç yatıyorum. Güneş yok böyle. Şöyle biraz tepeden çekeyim arkadaşlar. Ay bir de ben çıkmasam şöyle gölgeden iyi olacak. Şu an oturuyorum arkadaşlar. Biraz dinleneceğim. Şöyle. Valla çok güzel görüyorum ama bilmiyorum sizlere nasıl görünüyor. Biraz güneşli olunca inşallah güzel görüyorsunuzdur arkadaşlar. Burası benim işte hobi bahçem. Hem temizliyorum, bakımını yapıyorum, hem de böyle kendime eğlence. Şöyle oturayım, sizlere veda edeyim canlarım. Biraz da terledim. Bugünlük de bu kadar. Arkadaşlar hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah. Canlı yayınlarım var akşamları. Katılmanızı istiyorum inşallah. Beni şu canlı yayınlardan hayırlısıyla kurtarın arkadaşlar. Az saatlerim kaldı inşallah. Hayırlısıyla kanalım açılsın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim güzel YouTube ailem. Hepinize Allah'a en güzel yere emanet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şöyle biraz da ön kameradan çekim yapayım istedim. Çok güneş çıktı. <laughs> 7.30'da gelmiştim, saat 8.30'a yaklaştı hemen de. Ama 6'da gelip çekim yapmak gerekiyor arkadaşlar. Fazla güneşe kaldım olmuyor. Şöyle tepeden çeke çeke gideyim. Evet, sepet de kolumda.
Evet. Burada böyle güzellikler var. Şurada şöyle de poz vereyim. Aha düştüm ya arkadaşlar. Bana gülersiniz, bunu silmeyeceğim. <laughs> Ay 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 ay. Evet. Mısırımı kırdım. Bahçede kendi kendime nazarım değdi arkadaşlar. Kabağımın yaprağı da kırıldı. Neyse, bunu sıkıştırırım ben dibini. Evet. Sepetimde kolumdan düştü. Nasıl bir güzel düştüm gördünüz mü çekim yaparken. Ama bunu silmeyeceğim, yayınlayacağım. Çünkü kanalımın adı Şengül'ün Ev Hali. <laughs> Her haliyle. Narananom böyle. Evet, şöyle mısırın dibinde poz vereyim derken bir düştüm arkadaşlar az önce. Evet, ayrılamıyorum bahçeden. Ben böyle işte doğa hastasıyım arkadaşlar. İşte böyle yolun kenarını, İstanbul'un göbeğini de güzelleştirmeyi başardım. Bana maşallah deyin. Evet, YouTube ailem, eve gidiyorum. Birbirinden değerli YouTube ailem. 7 aydır sizlerle beraberiz. Gerçekten çok güzel dostluklarımız oldu. Çok güzel insanlar tanıdım. Bazı zorluklara bakıyorum, zor diyorum ama böyle güzel insanları tanıdığım için de gerçekten çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destekleriniz için güzel insanlar. Gerçekten çok güzel insanlar tanıdım. Heyecandan da konuşamıyorum hala arkadaşlar. Evet, 15 Temmuz'dan arkadaşlar, 15 Temmuz şöyle bayrak. Bugün 16 Temmuz ama ön kameradan da ilk defa çekiyorum arkadaşlar. Biraz zorlanıyorum. Hep şöyle. Evet. Şimdi oldu. Çok güzel bayrak asmışlar. Buralar böyle site arkadaşlar. Öyle terledim ki ya. İstanbul'da çok nem var arkadaşlar.
Evet, sepetim kolumda. Gidiyorum evime. Benim kızçeler şimdi uyuyor. Gideceğim, kahvaltı hazırlayacağım. Kızçeleri uyandıracağım. Şöyle ağaçlar harika. Evet arkadaşlar, burası Yeni Bosna, İstanbul. İstanbul Yeni Bosna. <laughs> Altın Yıldız. Yeni Bosna'nın en güzel sakin yerlerinden. Şimdi şu an yol kenarında olduğum için araba sesleri var.